Herkese tarihin sıfır noktasından selamlar. Şu an Şanlıurfa Göbeklitepe'deyiz. Ee, arabaları otoparka bıraktıktan sonra yaklaşık bir on kilometre geride birinci servisle gişelere doğru ve sonra ikinci servisle şu alana doğru geliyoruz. Ardından şu yolu takip edip şu anda Göbeklitepe'ye gelmiş bulunuyoruz. Çok rüzgar var. Sesim nasıl geliyor? Kayıt altına alındığı zaman bilmiyorum ama bakacağız. İnşallah ses güzel geliyordur. Çekimlere devam.
Şimdi bu tepelerin en önemli
Burada rüzgar nispeten biraz daha kesildi ama aşağıda fena rüzgar var. Ee, şimdi Göbeklitepe'den bahsettik. Evet geldik ama e, esas tarihçesine bakmak lazım. Arkadaşlar e, tekrar söylüyorum, çok rüzgar olduğu için sesim biraz gelmeyebilir. Şu an Şanlıurfa'dayız. Şanlıurfa'ya yaklaşık on sekiz kilometre mesafedeyiz. Ee, milattan önce dokuz bin on bin yıllarına tarihleniyor burası. Ee, burası tarihin sıfır noktası dediğimiz bir yer. Dünyanın en eski e, megalitleri, yani taş sütunları şu an burada. Ee, burası daha çok bir e, ibadet yeri gibi olarak tarihlendiriliyor. T biçiminde on on iki tane e, dikili taş var burada. Yuvarlak bir planda dizilmiş. Araları ise işte gördüğünüz gibi taş duvarlarla örülmüştür. Ee, yapının merkezinde ne var? Daha çok yüksek boyda olan bu e, iki dikili taş karşılıklı olarak yerleştirilmiştir. Şöyle şuradan görebiliyorsunuz. Ee, bu kayaların üzerinde e, çeşitli semboller var. İnsanlar, eller, kollar, çeşitli hayvanlar, işte kurban domuzudur vesaire. Ee, bunlar hem kazınarak, yani oyularak veya kabartılarak bu taşların üzerinde simgeler haline getirilmiş. Bu kazılarda çıkartılan bazı heykeller, taşlar günümüzde Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi'nde sergileniyor arkadaşlar. Şu an bayramın bayram arefesindeyiz ama yine de yoğunluk var. Tabi sadece bu e, dairesel yapının içinde değil, aynı zamanda bu dairesel yapının dışında da çeşitli e, dikili taşlar bulunmakta. Şöyle etrafa baktığımız zaman Şu an gezimizi sonlandırdık. Ee, otobüslerle ücretsiz bir şekilde e, otopark alanından gişelere şöyle taşınıyoruz. Şu anda geri dönüş yolundayız. Otoparka doğru gidiyoruz. Şöyle.